Ay ne oldu bu memlekete?
Fakir hayat ya da fakir tip hayat en sağlıklı hayattır.
Fakirim, fakir oldum, fakir doğdum, ama fakir öldüm ama yine de mutluyum diyeceksin, tamam mı?
doksan sekiz bin dokuz yüz otuz iki lira yetmiş kuruş.
Ne? Fakir doyurmak bu kadar pahalı mı ya?
Senin tuzun kuru tabii.
Bu yıl hepimiz aklımızla sınanıyoruz. Acılar yuttu bizi. Dayanamadık.
Gidişatımız bana göre çok iyi. Bundan sonra da iyiye gideceğine inanıyorum ve her zaman umutla bakıyorum.
Bu da illa bir öğretmenlik taslayacak. Bayılıyor konuşmaya.
Ayağınızı yorganınızı gibi uzatmazsanız, saçma sapan e, harcamalar yaparsanız o paralar yetmez.
Evim yok, param yok, huzurum yok. Hiçbirinin olacağı konusunda umudum da yok.
Dört çocuğunla sürünmüyor musun Mustafa ha? Ya sen Temel? altmış lira alırsın haftada. Hasta anan, karın, iki çocuğunla nasıl geçiniyorsun?
Öğrenci evindeki yemek menüsü gibiyim. Her zaman menemen, makarna ve yumurtayla üç yüz altmış beş gün yaşayabilirim.
Ne oluyor yani ben bilmiyorum yani ne yapmaya çalışıyorsunuz siz?
Şu andaki düzen bence iyiye doğru gittiğimizi gösteriyor.
Söyleyecek bir şey yok abi. Konuşmasam daha iyi.
Sırada kim var abla?
Politikacılar. Tabii yoruluyorsunuz, haklısınız. Ama çıkartıyorsunuz koltuklarınızın tadını.
Kandırıyorlar hepimizi. Hepimizi kandırıyorlar.
Aa! Bu kadar da fazla ama.
Artık dişlerimi göstereceğim. Bu zamana kadar hep beni ısırdı insanlar. Bundan böyle ben onları ısıracağım.
Senin ne derdin var ki?
yirmi beş yaşındayım. Hiçbir şey yaşayamadım. Elle tutulur hiçbir şeyim yok ya.
İnsanoğlu her şeye şapadanak alışıverir.
Aman cadılar tepsin hepsini.
Az yaşa çok yaşa, akıbet gelir başa. Bir gün olup siz de bineceğiniz imamın kayığına.
Ben zaten doğarken ölmüşüm.
Cehenneme kadar yolum var. Yıkıl yıkıl git gelmez ol inşallah. Git git başımdan da ben de oh diyeyim.
Artık kendime bakacağım. Ben de süsleneceğim, güzel kıyafetler giyeceğim. Pullu pullu kıyafetler giyeceğim. Çok heves ettim, hiç giymedim.
Senden iyice acık olur aslında da. Ben haram lokma yemiyorum.